Besliyor onlar. Onlar dolaşabiliyor başka bir yerde. Şu oğlaklara da bak. Bu tarafa sürsene beyazları.
Buradan geliyor herhalde.
Böyle elim, elim, elim.
Seninle birlikte şey yaparlar şimdi, harekete geçer.
Bunlarda da doğum olmuş.
Burada biz büyük ve mutlu bir aileyiz. Ee, bütün hepsinin e, sağlıkları, beslenmesi e, doğru ve iyi şekilde yapılıyor ve dolayısıyla da üremeye devam ediyorlar. Lemur ailemizden güzel bir haberimiz var. Üç tane lemurumuz da yavrumuz var. Bir tanesi de yolda diyeyim. E, lemurlar bizim için çok e, özel hayvanlar, çok sosyal e, hayvanlar e, ve e, hayvanat bahçemizin e, renk katan bireyleri. Lemurların üremesi için özel bir alan tasarlandı lemur barınağı. Güzel ve mutlu on iki kişilik bir aile oldular. Tabii baharla birlikte hepsinde yavrular oluyor. Ama bundan sonra e, geyiklerde ve ceylanlardaki yavru, e, doğumları izleyeceğiz.